Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Sevgili dostlar, bakın sizlere daha önce birçok forma gönderdik. Tişört gönderdik. Göndermeye devam ediyoruz. Çekilişlerimizin şartları çok ama çok basit. Biz başkaları gibi para istemiyoruz. Biz sizlere bedava tişört göndermek istiyoruz. Normalde forma gönderiyorduk ama son zamanlarda GS Store'la forma sıkıntısı olduğu için ve 20 Mayıs'tan önce üretilmeyeceği için, yeni sezon formalarının da daha fiyatı belli olmadığı için bizler sizlere tişört göndermeye devam edeceğiz. Bunlar kim gönderiyor? Tabii ki sponsorumuz golvar.com gönderiyor. Buradan golvar.com'a teşekkürler. Bundan önce gönderdikleri formalar, tişörtler için bir kez daha teşekkürler ve forma, tişört göndermeye devam edecek golvar.com. Öncelikle golvar.com'a hepimiz buradan bir teşekkürümüzü sunalım. Sevgili arkadaşlar, İstanbulspor Galatasaray maçındaki toplam gol sayısı kadar sizlere Galatasaray Store'dan tişört hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken şu an beni izlerken öncelikle beğenmeniz gerekiyor. Ve Haber 1905 kanalına tabii ki abone olmanız lazım. Bununla beraber videonun açıklama kısmına gol var kazandırır. Gol var bitişik yazıyor bu arada. Gol var kazandırır yazmanız gerekiyor. Bununla beraber golvar.com'un Twitter hesabı var. Nereden bulacaksınız? Açıklama kısmına bırakıyorum. Bulamıyorsanız benim şahsi Twitter hesabımın hemen profilinde yer alıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Gol var Twitter hesabını takip etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Bunlar da yerine gittikten sonra maçtaki toplam gol sayısını beklemeniz gerekiyor. Şimdi iki tane kriterimiz var. Bir, maçtaki toplam gol sayısının yarısını katıl üyelerine, yarısını da normal şu anki videoda şartları yerine getirenlere hediye edeceğiz. Örneğin 4 gol oldu. 2 tanesi katıl üyelerine, 2 tanesi de bu videonun yorumlar kısmına gol var kazandırır yazıp ve Gol Var'ın Twitter hesabını takip eden dostlarımıza göndereceğiz. Katıl üyesi olarak sizler de şartlarınızı veya şansınızı arttırabilirsiniz. Ama katıl üyesi olmak şart değil arkadaşlar. İsterseniz katıl üyesi olarak da şansınızı arttırabilirsiniz. Ya katıl üyesi olarak çekilişe katılabilirsiniz ya da saydığım Gol Var Twitter hesabını takip etmek, videoyu beğenmek, Haber 1905'e abone olmak ve yorumlar kısmına gol var kazandır yazmanız yeterli. Bir kez daha golvar.com'a teşekkürler. Galatasaray'dan şunu istiyoruz. İstanbulspor karşısında bol gollü bir galibiyet. İnşallah şöyle 6-7 gol olur ve bizler de hepinize bol bol tişört göndermeye devam edeceğiz. Sadece ama sadece son 3 maçta tam 11 hediye gönderdik. Bunların yarısı formaydı, yarısı tişörttü. Göndermeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Golvar sundu.